yüz yirmi beş bin ton yardım malzemesi taşıyan sekizinci İyilik Gemisi, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının ardından temel insani malzemelere ihtiyaç duyan Gazze'liler için Mersin Limanı'ndan yola çıkıyor. AFAD'ın sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, Türkiye suskun dünyanın vicdanı olmaya, aylardır abluk altında tutulan, temel yaşam malzemelerine erişimleri engellenen mazlum ve mağdur Gazze halkının umudu olmaya devam ediyor. AFAD ve Vakıflar Genel Müdürlüğü işbirliğinde hazırlanan ve yüz yirmi beş bin ton insani yardım malzemesini taşıyan Türkiye'nin iyilik gemisi bugün Mersin Limanı'ndan yola çıkıyor ifadelerine yer verildi. Öte yandan yapılan paylaşımda Türkiye'nin bugüne kadar on üç kargo uçağı ve yedi gemi insani yardım malzemesini ihtiyaç sahibi Gazze'lilere ulaştırdığı kaydedildi.